Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us çizeceğiz. O zaman Among Us çizmeye başlayalım. Bununla çizeceğim. İlk önce çantası. Sonra da kendi şu şekilde. Bu hayalet Among Us arkadaşlar. Bu normal Among Us'ımız. Bu da ölmüş olan Among Us. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunları boyayacağım. İlk önce maviyle hepsinin gözlerini boyuyorum. Şu şekilde. Sonra hepsine bir renk vereceğim. O renklerde boyayacağım. Bunu sarı Among Us. Bu pembe Among Us. Bu da koyu mavi olacak arkadaşlar. Burasını koyu mavi yapıyorum çünkü orası içi olduğu için daha böyle bir karanlık gölge yapmak istedim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us çizdik. Among Us karakterleri çizdik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.